Merhaba. Bu his yüklemeleri geçmişte yaşanan hayal kırıklıklarının duygusal yükünü bırakabilmenizi, kalbinizi yeniden güven ve umutla açabilmenizi ve gelecekte hayal kırıklığı yaşayacağınıza dair bilinç dışı korkulardan özgürleşmenizi desteklemek için özel olarak hazırlandı. Çoğu zaman bilinç dışımız beklentilerimizin asla karşılanmayacağına, her umudun mutlaka kırılacağına, fazla hayal kurarsak hayal kırıklığı yaşayacağımıza dair inançlarla bizi korumaya çalışırken aslında kalbimizi yeni güzelliklere kapatır. Oysa her deneyim bize daha iyisini seçebilmemiz için bir armağandır. Bu his yüklemeleriyle hayal kırıklıklarını sevgiyle serbest bırakıp umutla ve güvenle ilerleyebilmekle ilgili programları kalbinize ve ruhunuza yerleştirmeyi, beklentilerin karşılanmadığı anlardan doğan kırgınlıkları dönüştürmeyi ve yeni başlangıçlara huzurla adım atabilmenize yardımcı olmayı amaçlıyoruz. Eğer bu his yüklemelerinin alanınıza Theta Healing tekniğiyle yüklenmesini istiyorsanız, tek yapmanız gereken her bir yüklemenin sonunda ya da en son topluca evet demek. Bu his yüklemelerini dilediğiniz zaman istediğiniz kadar dinleyebilirsiniz. Her evet dediğinizde bu hisler bildiğiniz, konuştuğunuz tüm dillerde, tüm kişiliklerinize, tüm hayat alanlarınıza ve hücrelerinize ihtiyacınız olan katsayı oranınca tüm inanç seviyelerinde yüklenecektir. Hayal kırıklıklarının yükünden özgürleşmeye, geleceğe umutla ve güvenle bakmaya hazırsanız, şimdi hisler geliyor. Hayal kırıklıklarından özgürleşmenin yaradan tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Hayal kırıklıklarından özgürleşmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Hayal kırıklıklarından özgürleşmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Yeni başlangıçların bana güven vermesinin hislerini biliyorum. Umudumu kaybetmeden ilerleyebilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Yeniden umut etmeyi seçebilmenin hislerini biliyorum. Geçmişteki hayal kırıklıklarının bile yeni fırsatlara kapı açabilmesi mümkün, kolay ve güvenlidir. Bu hayatta yeniden başlayabilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Yeniden başlayabilmek benim doğuştan gelen hakkımdır.
Umutla ilerleyebileceğimi bilmek bana güç veriyor. Geçmişi geride bırakıp geleceğe güvenle bakabilmek benim doğuştan gelen hakkımdır. İkili ilişkilerimde yaşadığım hayal kırıklıklarını şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. Her ilişkinin hayal kırıklığıyla biteceğine dair inançları şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. İlişkilerimde hep kırılan taraf olacağıma dair kaygıları şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. İlişkilerimde güvenli bağ kurabilmenin hislerini biliyorum. Sevgiyle bağlandığım ilişkilerde destek görebilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. İlişkilerimde umutla kalabilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Sağlıklı ilişkiler kurabilmenin hislerini biliyorum. İnsanların güvenilmez olduğuna dair inançlarımı şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. İnsanlara güvenebileceğimi bilmek benim doğuştan gelen hakkımdır. İş hayatımda yaşadığım hayal kırıklıklarının yükünü şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. Geçmişte beklediğim fırsatların gelmeyişiyle ilgili hayal kırıklıklarımı şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. Fırsatların bana doğru zamanda geldiğini bilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Kariyerimde geri plana atıldığıma dair korkuları şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. Emeklerimin görüldüğünü bilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Kariyerimdeki yanlış seçimlerden doğan hayal kırıklıklarını şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. Kariyerimde doğru seçimler yapabilmenin hislerini biliyorum. İş yerimde değer görmediğime dair inançları ve kırgınlıkları şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. Değerimin kabul edilmesinin ve görülmesinin hislerini biliyorum. Beklentilerimin karşılanmamasından doğan hayal kırıklıklarını şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. Karşılıksız sevgiden doğan hayal kırıklıklarımı şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. Aşkta aldatılmaya dair hayal kırıklıklarını şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. Aşkın güvenli olduğuna dair inançları şimdi sevgiyle kabul ediyorum.
Aşkın acı vereceğine dair inançları ve hayal kırıklıklarını şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. Aşk ilişkisiyle şifalanabilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Arkadaşlarım tarafından ihanete uğrayacağıma dair korkuları şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. Geçmişte bana hayal kırıklığı yaşatan arkadaşlarla ilgili deneyimlerimi şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. Arkadaşlıkta çıkar ilişkilerinin hakim olacağına dair inançları şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. Dost bildiklerimden ihanet göreceğime dair inançları şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. Ailemden beklentilerimin karşılanmamasından doğan hayal kırıklıklarını şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. Aile içinde destek görebilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Aile içinde destek görebilmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Ailem tarafından anlaşılmamaktan kaynaklanan hayal kırıklıklarını şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. Ailemin sevgisizliğinden doğan hayal kırıklıklarını şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. Ailem tarafından koşulsuz sevgi görmenin hislerini biliyorum. Ailem tarafından güvenle desteklenmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Parasal kayıplardan doğan hayal kırıklıklarını şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. Bana bolluğun akmayacağına dair inançları şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. Emeklerimin karşılığını alamamaktan doğan hayal kırıklıklarını şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. Emeklerimin karşılığını görebilmenin hislerini biliyorum. Emeklerimin karşılığını görebilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Geçmişteki maddi zorluklardan doğan hayal kırıklıklarını şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. Kolaylıkla para kazanabilmenin hislerini biliyorum. Beni paranın bana gelmeyeceğine inandıran tüm hayal kırıklıklarını şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum.
Paranın bana kolayca aktığını bilmek bana huzur veriyor. Bolluk ve bereketin bana gelmeyeceğine dair hayal kırıklıklarını şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. Şimdi hayatımın her alanında umutla ve güvenle bolluk bereketi seçiyorum. Geçmişteki hastalıklardan kaynaklanan hayal kırıklıklarını şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. Şifalanmanın yaradan tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Şifalanabilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Uzun süren hastalıklardan doğan hayal kırıklıklarını şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. Hızla iyileşebilmek ve şifalanabilmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Sağlıkla ilgili çaresizliklerden doğan hayal kırıklıklarını şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. Geçmişte vefat eden sevdiklerimden kaynaklı doğan hayal kırıklıklarını şimdi sevgiyle serbest bırakıyorum. Geçmişteki hayal kırıklıklarına rağmen güçlü kalabilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Geçmişteki zor deneyimlere rağmen dengede kalabilmenin hislerini biliyorum. Geçmişteki hayal kırıklıklarımı güce dönüştürebilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Dengede kalmanın yaradan tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Geçmişteki hayal kırıklıklarını aşarak büyüyebilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Geçmişteki hayal kırıklıklarından ders çıkarabilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Her deneyimin bana armağan getirmesinin hislerini biliyorum. Geçmiş deneyimlerimden ilham alabilmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Deneyimlerimin bana katkı sunduğunu bilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. İlahi planın bana güven vermesinin hislerini biliyorum. Geçmişteki hayal kırıklıklarının bile ilahi düzende bir anlamı olduğunu biliyorum. İlahi destekle hayal kırıklıklarından özgürleşmek mümkün, kolay ve güvenlidir. İlahi planın her zaman hayrıma işlediğini bilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. İlahi akışa güvenebilmek bana huzur veriyor.
Geleceğe umutla bakabilmenin yaradan tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Yeni ihtimallere açılabilmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Gelecekten korkmadan yaşayabilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Gelecekle ilgili kaygılardan özgürleşmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Geleceğe umutla bakabilmek bana güç veriyor. Yaradan'ın sevgisiyle hayatımda yeni yollar açılabileceğini bilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Gelecek için kalbimi sevgiyle açmak benim doğuştan gelen hakkımdır. Hayal kırıklıklarından özgürleştiğim için şükredebilmenin hislerini biliyorum. Kalbimi hafiflettikçe minnet duyabilmenin hislerini biliyorum. Geleceğe güvenle adım attığım için şükran duymak mümkün, kolay ve güvenlidir. Kalbimi yeniden güzel olasılıklara açabilmenin hislerini biliyorum. Geçmişteki hayal kırıklıklarından özgürleşmek benim DNA'mda kodludur. Geçmişteki hayal kırıklıklarından özgürleşmeyi seçmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Hayal kırıklıklarından özgürleştikçe hayatımın güzelleşmesi mümkün, kolay ve güvenlidir. Hayal kırıklıklarından özgürleştikçe hayatımın güzelleşmesi benim DNA'mda kodludur. Şimdi bu saydığımız hisleri alanına kabul etmeyi seçen herkes için şimdiden şifa oldu, şifa oldu, şifa oldu.